Aylık gayrimenkul piyasası değerlendirmesi videosuna hoş geldiniz. Diğer videolarda olduğu gibi yine çayınızı kahvenizi alıp gelmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü hem konut satışları hem gayrimenkul satışları, konut fiyatları ve sizlerden gelen 14 soruyu cevapladığım video haliyle birazcık uzun olacak. Şimdi başlayalım.
Bu video İstanbul Gayrimenkul Değerleme sponsorluğuyla hazırlanmıştır.
Her videoda olduğu gibi az laf, çok grafik, çok sayıyla sizlere gayrimenkul piyasasında geçen ay neler olduğunu özetlemeye çalışacağım. İlk olarak konut satışlarıyla başlıyoruz. Konut satışlarında Kasım ayında 117 bin adet konut satışı gerçekleşti. Uzun dönemli ortalamaya baktığımız zaman 120 bin adetlik konut satışı ortalamasının olduğunu görüyoruz bütün Kasım ayları içerisinde. Ancak bu Kasım ayında ortalamanın biraz altına inmiş oldu. Bunun sebeplerinden birazdan hem sorularda hem de konuların içerisinde zaten bahsedeceğim. Peki yılın ilk 11 ayında ne kadar konut satıldı derseniz bu senenin ilk 11 ayında 1.3 milyona yakın konut satışı gerçekleşti. Aslında bu uzun dönemli ortalamaların içerisinde bakıldığı zaman hiç de az bir sayı değil. Ama ortalamanın biraz üzerinde. Aslında Türkiye'nin her geçen gün büyüdüğü, demografik olarak ihtiyaçların da sürekli artmasıyla konut ihtiyacı haliyle artıyor ve konut satışları da tabii ki artması gerekiyor. Bu açılardan baktığımız zaman birazcık yerinde sayan bir yıl oldu 2022. Konut satışlarını iş günü bazında baktığımız zaman Kasım ayında her iş günü 5300 adet konut satışı gerçekleşti. Bunu Kasım aylarının ortalamasında baktığımız zaman Kasım aylarında her gün 5900 adet konut satışı gerçekleşiyormuş. Bu açıdan da ortalamanın altında kalan bir ay oldu Kasım ayı. Konut satışlarını ipotekli satışlar ve ipoteksiz satışlar olarak incelediğimiz zaman Kasım ayında kredili satışların toplam satışlara oranı %14 olarak gerçekleşti. Biliyorsunuz geçen ay %12 olarak gerçekleşmişti. Yani birazcık kıpırdanma oldu kredili satışlarda. Videonun burasına geldiğimizde ufak bir hatırlatma ve teşekkür etmek istiyorum. Geçen videoda sizlerin abone olmanızı hatırlatmıştım ve o videodan sonra gördüm ki bu talep cevap gördü ve kanala abonelikler artmaya başladı. Böylece abone olanların izleme sayıları yavaş yavaş artıyor. Hala abone olmayanlar varsa onlara da bir kez daha hatırlatmış olayım. Konut satışlarını birinci el satışlar yani sıfır satışlar ve ikinci el satışlar olarak incelediğimiz zaman Kasım ayında da tablo değişmedi. Birinci el satışların oranı %30'lar civarında seyrediyor. Yani yatay olarak gidiyor. Bu da demek oluyor ki konut üretimi aslında yetişmiyor. Bu videoda şimdiye kadar kanalda hiç bahsetmediğim bir bilgiden ve grafikten bahsedeceğim. Bu Türkiye'de kullanılan konut kredilerinin ortalama kredi başına oranı. Kamu bankalarından, Özel bankalardan kredi kullanıyorsunuz ve bunların hepsinin ayrı bir oranı var. Ancak elde ettiğimiz bu veriyle ortalama kullanılan konut kredisindeki faiz oranlarını hesaplayabiliyoruz ve görebiliyoruz. İşte bu grafikte görmüş olduğunuz gibi Kasım ayında kullanılan konut kredisi oranlarındaki ortalama aylık konut kredisi faiz oranı %1.64. Bu da demek oluyor ki özel bankalardan daha fazla konut kredisi kullanılmış, kamu bankalarından daha az kullanılmış. Nereden anlıyoruz derseniz bugün özel bankalarda ortalama bir konut kredisi faiz oranı %2.05'ten başlıyor. Kamu bankalarında ilan edilen konut kredisi faiz oranı da %1.29. Kasım ayında kullanılan konut kredisi oranının 1.64 olduğunu gördüğümüz zaman demek ki özel bankalardan daha fazla konut kredisi kullanıldığını görmüş oluyoruz. Bu grafik ayrıca bize bildiğimiz bir şeyi tekrar gösteriyor. Konut kredisi faiz oranları yukarıya doğru çıktıkça kredili konut satışları aşağıya doğru iniyor. Konut kredisi faiz oranları aşağıya doğru indikçe kredili konut satışları artıyor. Herkesten gelen soru: 2023 yılında konut kredisi kampanyası bekliyor musunuz? Bu sorunun cevabını vermek çok zor. Çünkü bu tip kararlar genellikle çok hızlı bir şekilde veriliyor ve bir dönemi de olmuyor. Bu sebeple seçim dönemine giden bir Türkiye'de her an her şey olabilir diyeceğiz ve ne olur ne de olmaz diyebileceğiz. Gayrimenkul satışlarında incelediğimiz alanlardan birisi de yabancıya konut satışları. Yabancıya konut satışlarında Kasım ayında 6083 adet konut yabancılara satıldı ya da yabancılar tarafından satın alındı diyebiliriz. Hemen burada bir merakı da giderelim. Bu yabancılar kim derseniz Kasım ayında konut alan 6083 yabancının 2575'i Rusya Federasyonu vatandaşları, 510 adedi İran vatandaşları, 331 adedi Irak vatandaşları ve 277 adedi Ukrayna vatandaşları. Gerisine değinmiyorum çünkü siz zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Kasım aylarındaki yabancılara konut satışına baktığımız zaman 2022 Kasım'ındaki satışın 2021'in gerisinde olduğunu görüyoruz. Ama diğer yıllarla karşılaştırdığımız zaman özellikle son 5 sene içerisinde yine ortalamanın üzerine çıktığını da görebiliyoruz. Ölçtüğümüz oranlardan biri de yabancıların toplam satışları içerisindeki payı. Konut satışları içerisinde elbette. Biliyorsunuz ortalamada Türkiye'de toplam konut satışlarının içerisinde yabancıların payı 4-4,5 bandında seyrediyor. Kasım ayında yabancıların payı %5.2 olarak gerçekleşti. Türkiye genelinde %5 civarında gerçekleşse de İstanbul'a baktığımız zaman %8,5'lar civarında, Antalya'ya baktığımızda ise yine %30'ların üzerinde yabancıların toplam konut satışı içerisindeki payı. Konut satışlarını bitirdik. Bundan sonraki bölümde biraz gayrimenkul satışlarına ve konut dışı gayrimenkul satışlarına değineceğim. Gayrimenkul satışlarına baktığımız zaman Kasım ayında 273 bin adet gayrimenkul satışı gerçekleştiğini görüyoruz.
Bunun içerisinde hem konutlar var hem de konut dışı dediğimiz arsa, tarla, bina, fabrika gibi gayrimenkul türleri var. Uzun dönemli ortalamada baktığımızda gayrimenkul satışlarının 217 bin ortalamasında olduğunu görüyoruz. Kasım ayında gerçekleşen gayrimenkul satışlarının ortalamanın çok üzerinde seyrettiğini görüyoruz. Bunu zaten diğer videolarda da söylüyorum. Özellikle konut dışı gayrimenkul satışı pandemiden sonra oldukça arttı. Konut dışı gayrimenkul satışları. Konut dışı demeden önce konut satışları ile ilgili videonun başında birazcık yarım bıraktığım konuya değineyim. Konut satışları Kasım ayında evet yavaşladı. Muhtemelen Aralık ayında da yavaşlayacak. Bunun sebeplerinden iki tanesini size özetleyebilirim. Bir tanesi herkes Ocak ayındaki maaş artışlarını bekliyor. Bir diğer beklenti de konut kredilerindeki yapılacak kampanya. Eğer konut kredilerinde kampanya yapılırsa diye bekleyen bir kesim şu an konut almayı kendi planlarında bekletiyor. Bu da görmüş olduğumuz gibi Kasım ayında bir yavaşlamanın sebebi. Aralık ayında da dediğim gibi benzerini göreceğiz. Kasım ayında konut dışı gayrimenkul satışları 155 bin adet olarak gerçekleşti. Ortalamada uzun dönemli baktığımız zaman 105 bin adet ortalamasını görüyoruz. Ama bu dediğim gibi pandemiden sonra zaten özellikle artmaya başladı. Kasım ayındaki satışlarda ortalamanın oldukça üzerinde seyretmiş oldu. Bundan sonraki bölümde konut fiyatlarındaki değişimlerle ilgili bilgileri sizinle paylaşacağım. Konut satışlarında ve gayrimenkul satışlarında Kasım ayını yorumladık. Ama konut fiyatlarında Ekim ayı bilgilerini alacağız. Çünkü Merkez Bankası verileri bir ay daha geriden geliyor. Aylık konut fiyatlarındaki değişim %5.4 oranında oldu. Yıllık olarak baktığımız zaman geçen yılın aynı dönemine baktığımızda %188 oranında konut fiyatlarının arttığını görüyoruz. Bunu enflasyondan arındırdığımız zaman reel olarak %55 oranında konut fiyatlarında artış görüyoruz. Bu sonuçlara göre Türkiye'de ortalama konutun birim fiyatı 16.500 liraya çıkmış oldu. İstanbul'da 26.600 lira, Ankara'da 12.000 lira ve İzmir'de de 19.000 lira metrekare konut birim fiyatı. Biliyorsunuz videolarımızın olmazsa olmazı dolarla konut fiyatlarındaki değişimi takip ediyoruz. İstanbul'da ortalama konutun birim fiyatı 1432 dolara geldi. Türkiye'de ortalama konut birim fiyatı da 890 dolara geldi. Biliyorsunuz eski zirveyi geçti ve yukarıya doğru devam ediyor dolarla konut metrekare birim fiyatları. Bu defa yeni bir grafik, yeni bir bilgi daha ekliyoruz. Benim videolarımda biliyorsunuz sizlere sürekli yeni bilgiler, yeni grafikler sunmaya çalışıyorum. Sağ olsun İstanbul Gayrimenkul Değerleme Araştırma Birimi de yeni çalışmalar yaparak benim size sunmuş olduğum bilgileri Artırmaya çalışıyor. Bu defa konut birim fiyatlarını Türkiye genelinde altınla inceliyoruz. Ortalamada baktığımız zaman Ekim ayındaki konut birim fiyatlarına göre Türkiye'de bir konutun birim metrekare fiyatının 16 gram altın olduğunu görüyoruz. Bunu uzun dönemli ortalamada baktığımız zaman aslında Türkiye için şunu söyleyebiliriz. Türkiye'de metrekare birim fiyatı yaklaşık her dönemde 16 gram civarındaymış. Bu zaman zaman 20-22 gram altınlara kadar çıkmış, zaman zaman da 8 gram altınlara kadar düşmüş. Son ayda da dediğim gibi 16 gram ortalamasına yine gelmiş durumda. Ve programımızın bu bölümünde sizlerden gelen sorulara cevap vermeye çalışacağım. Hem de sizlerden gelen ilginç yorumları da videonun içerisine eklemeye çalışacağım. Bundan sonraki videoda siz de sizlerden gelen soruları ya da yorumları paylaşmamı isterseniz bu videonun altına yorum olarak bırakırsanız belki siz de şanslılardan biri olursunuz ve videonun içerisinde sizin sorunuzu ve yorumunuzu paylaşabilirim. İlk olarak tanıdık birisinin sorusuyla başlayacağız. George Orwell. Antalya hala artıyor, ne olur sizce? Antalya'daki konut fiyatlarını sizler için inceledim ve bu soruya cevap verirken yine bir grafikle, ekranda görmüş olduğunuz grafikle cevap vereceğim. Son bir yıllık değişmelere sahibinden.com'da baktığımız zaman evet, Antalya ilk 3 il içerisinde yer alıyor. 3. il olarak bir yıllık konut fiyat değişimi %198. Biliyorsunuz Merkez Bankası verilerine göre yıllık değişim %188'di. Ama arada bir aylık fark var. Çünkü Merkez Bankası verileri bir ay geriden geliyor. Merkez Bankası sahibinden.com verileri ise bu ayın verilerini gösteriyor. Ama Antalya'yı geçen iller de var. Gördüğünüz gibi Mersin ve Kocaeli Antalya'yı da geçmiş durumda. Antalya'da özellikle yabancı talebi, yabancılara yapılan satışlardan bahsettiğim bölümde Rusya vatandaşları ve Ukrayna vatandaşlarından bahsetmiştim. Onların çoğu Antalya'da gayrimenkul alıyor ve Antalya piyasası gerçekten hem kiralıkta hem de konut fiyatlarında önde gidiyor. Ne olur sorusuna cevap vermek gerekirse bu artış devam edecek talep olduğu müddetçe ve Antalya bence ilk üçün içerisinde uzun zaman kalır. Bu soru için aslında başka illerle de bir karşılaştırma yaptığım zaman İstanbul ve Muğla için özellikle karşılaştırma yaptım. Artış trendi aslında birbirine yakın ama ufak farklar var. Antalya bu açıdan ileride gidiyor artış oranında. İkinci yorum diyeceğim. Bu bir soru değil çünkü. İnsan azmanı bizim için bir yorum yapmış. Şu bir gerçek, büyük şehirlerde yabancı satışı olmasaydı, bu kadar göçmen mülteci olmasaydı bu fiyatlar neredeyse yarı değerlerde olurdu.
Tabii ki bu da bir süreç, hep böyle gidecek değil. Konut değerli ve sınırlı bir emtia değil. Zamanla olması gereken fiyatlara oturacak. Piyasa süt liman değil, sütlaç olacak bence. Bu benim görüşüm demiş. Evet, demografik etkenlerin etkisi gayrimenkul piyasasında yüksek. Ancak her yer göç almadı. Ben yapmış olduğum araştırmada aslında göç almayan illerde de konut fiyatlarının artışta olduğunu görebiliyorum. Ancak tabii ki talebin daha fazla olduğu illerde konut fiyatları az önceki örnekte de olduğu gibi daha fazla artış gösteriyor. Üretim olmamasının da bunun altında etkisi var. Çünkü birinci el konut satışlarına baktığımız zaman toplam satışların içerisinde %30'luk payla sabit olarak gidiyor. Ancak burada unutulmaması gereken, yorumun içerisinde konut sınırlı değil diyor. Ama konut dolaylı olarak sınırlı. Çünkü arsayı istediğiniz gibi üretemiyorsunuz. Üretebilseniz bile bir yerde sınırı var. Sütlaç oldu yorumuna bir şey diyemeyeceğim. Sütlaç aşure şeklinde gidiyor gayrimenkul piyasası. Üçüncü soru Omegacı'dan geliyor. Hocam teşekkürler çalışmanız için, bir sorun var. Ankara'da konut fiyatlarının İzmir ve İstanbul'dan geride kalmasını neye bağlıyorsunuz? Evet, Ankara konut birim fiyatlarında gerçekten Türkiye ortalamasının altında kalan bir şehir. Başkent olması yanında diğer taleplerle Ankara'da konut talebi ateşlenmiyor diyebiliriz. Konut talebini ateşleyen unsurlardan birisi sanayi ve Ankara bu konuda biraz zayıf kalıyor. Bunu sanayi şehirleriyle karşılaştırdığımız zaman, mesela Bursa ve Kocaeli ile baktığımız zaman bugün Bursa'da konut birim fiyatının 11.600 lira, Kocaeli'de 11.300 lira olduğunu görüyoruz. Ben buradaki talebin azlığının daha çok sanayi ihtiyacının olmamasından kaynaklandığını düşünüyorum. Dördüncü soru ya da yorum diyebiliriz. Avşar adlı kullanıcıdan geliyor. 7500 lira maliyete arsa payı dahil mi sorusunu cevaplamadınız. Eğer dahilse bu fiyatlar ciddi manada balon. Aslında bu soru iki videodur devam ediyor. Ekim videosunda ve Eylül videosunda bunu cevapladım ama tam anlaşılmadı herhalde. 7500 lira konutu üretmek için inşaat maliyeti. Bunun içerisinde arsa, müteahhit karı yok ve bu 7500 lira inanın Eylül ayında kaldı. Zaten inşaat maliyetlerindeki artış konut maliyetlerinde arttırıyor. Beşinci soru Can Elektrik ve Aydınlatmadan geliyor. Hocam konut kredileri ile bilginiz var mı? Kredi alamıyoruz. Kamu bankaları tarafından kredi verilmediğini ben de sizlerden yorumlarda duyuyorum. Ancak az önce grafiklerde paylaştığım gibi konut kredilerinde aylık 1.64 faiz oranıyla kredi kullanıldığını görüyoruz. Orada da bahsettiğim gibi kamu bankalarından ziyade özel bankalardan konut kredisi kullanıldığını buradan anlayabiliyoruz. Bundan sonra başka bir video yapacağım ve orada konut kredileriyle ilgili aslında ilginç bilgileri sizlerle paylaşacağım. İlginizi çekeceğini düşünüyorum. Onun için takipte kalın. Altıncı yorum Emrah Yıldız'dan gelmiş.
Kime dediğini bilmiyorum çünkü aslında ortada duran bir yorum ama ilginç geldi, onun için paylaşmak istedim. O zaman ucuzken alsaydınız birader. Zamanında ucuzdu evet, sizler de herkes gibi alabilirdiniz ama almadınız. Maalesef burada sistem bozuk olsa da sizin vizyonunuzu da sorgulamanızı isterim. Şu sözüme de unutmayın. Güçlü olanlar değil, en iyi adapte olanlar hayatta kalır doğada. Zaman değişir, durumlar değişir, her şey değişir. Bu değişimi görüp uyum sağlayamadıysanız problem biraz da sizde. Dünyanın genel durumu ortada. Hem bu durumları okuma, hem ülke gidişatını gözlemleme çok pahalı. Bağıra bağıra geldi bu fiyatlar buraya, haberiniz yok. Yani özetle şöyle demiş, piyasayı takip edin, sürüye uyun, itiraz <laughs> etmeyin demiş. Yedinci soru Zafer Atık'tan gelmiş. Dolar bazında metrekare birim fiyatı verisi çok ilginç. Ya dolar çok ucuz ya konut çok pahalı. Bu soruya ilişkin olarak aslında benim videolarda paylaşmış olduğum metrekare birim fiyatlarını dolarla karşılaştırdığımız zaman evet, Türkiye ortalamasında konut birim fiyatının zirveyi geçtiğini ve yeni bir rekora doğru gittiğini görüyoruz. Bence konut birim fiyatları evet yüksek ama dolar ucuz olduğu için konut metrekare birim fiyatları dolar bazında yükseliyor. Dolara müdahale edilmese, dolar belki rahatına bırakılsa o zaman metrekare birim fiyatlarında dolarda gerileme olacak. 8. soru Ömer Güneş, Coldwell Banker Elite'den gelmiş. Konut satışlarındaki bu düşüş ne kadar daha devam eder? Yıllara göre artan ve azalan dalgalı grafiklere göre ortalama bir süre var mıdır? Teşekkürler. Gayrimenkul piyasasında da diğer piyasalarda olduğu gibi belli döngüler var. Gayrimenkul piyasaları zaman zaman dipte olur, zaman zaman o dibin üstüne çıkar, zirve yaşar ve tekrardan dibe doğru gider. Konut satışlarında size uzun dönemli bir grafik sunuyorum. Aslında Türkiye'de konut satışlarının giderek arttığını görebiliyoruz. Tabii ki bunda Türkiye nüfusunun sürekli artması, evlenmeler, boşanmalar gibi demografik sebepler var ve artmaya da devam edecek. Burada aylık olarak da bakmak gerekiyor. Örneğin yılın son aylarında konut satışları artar. Ondan sonra yılın başındaki aylarda yavaş yavaş düşer. Bu gibi mevsimsel değişimleri de takip ediyor olmanız lazım. Sizin de paylaşmış olduğum bu grafik herhalde aklınızdaki sorulara biraz cevap vermiş olur. 9. yorum Ali Güven'den gelmiş. Dolar mı düştü, inşaat malzemesi mi ucuzladı, arsalar mı ucuzladı, savaş mı çıktı? Ulan o zaman Türkiye'de konut fiyatları neden düşsün? Savaş çıktı, bilmiyorum, biliyor musunuz? Boş boş algı yapıyorsunuz. Hatta Rusya-Ukrayna savaşı biraz daha kızışsın, sen konuttaki fiyatları o zaman göreceksin, daha bu ne ki demiş.
Bir de kalp atmış galiba. Evet, aslında algı yaptığımız yok tabii ki ama konut fiyatları ile ilgili düştü diye de bir beyanımız da yok. Bu yorum nereye oturacak onu bilemiyorum. Çünkü konut fiyatlarında artışın hızı kesildi dediğimiz zaman burada reel artışlardan bahsediyoruz. Enflasyona endeksli olarak zaten konut fiyatlarının kendini koruduğunu uzun dönemli istatistiklerden biliyoruz. Bunu da zaten ben bütün videolarımda neredeyse bahsediyorum. 10. soru Tuncay Kaplan'dan gelmiş. Gerçekleşen satış fiyatı verileri ve tapu dairelerindeki rayiç bedel verileri arasında uçurum var. Bazı durumlarda internetteki satış fiyatının %20 altında da gerçekleşiyor satışlar. Bu yüzden elimizdeki verilerin ne kadar sağlıklı olduğunu nasıl anlıyoruz? Elimizdeki veriler derken bizim tapu satışları ile ilgili bir veri paylaşmıyoruz. Yani tapularda kaydedilen rayiç bedeller üzerine konut fiyat değişimlerini izlemiyoruz. Konut fiyat değişimlerini Merkez Bankası tarafından sunulan gayrimenkul değerleme raporlarından alınan birim fiyatlardan takip ediyoruz. Yani eksperler tarafından takdir edilen konut metrekare birim fiyatları bizlere indeks olarak geri dönüyor. Tapulardaki verilere ilişkin olarak ben 2021 yılı verileriyle bir çalışma yapmıştım. 2021 yılında ortalama konut fiyatı tapularda gerçekleşen tapu harcına göre hesaplandığı zaman her bir konut için 225 bin lira olarak gözüküyor. Buradan da şunu hesap edebiliriz. 2021 yılında ortalama konut fiyatı için 450 bin lira diyorduk. Yani ortalama konut fiyatının yarısı kadar beyan edilmiş Türkiye'de 2021 yılında tapu satışları. Burada bir kriter var. Eğer ülkedeki konut kredisi kullanımı artarsa bu fiyatlar, yani tapuda beyan edilen satış bedelleri gerçek bedellere daha fazla yaklaşıyor. Çünkü bunlarda ekspertiz oluyor. Ekspertizden kaynaklı olarak kullanılan kredilerde banka gerçek değerlere daha yakın ya da gerçek değerlerin beyan edilmesini istiyor. Konut kredilerinin kullanımının azalmasıyla bu ay gibi diyelim, Kasım ayında %14 gerçekleşti. İşte bu gibi durumlarda da rayiç bedellere daha da yaklaşıyor böyle dönemlerde. 11. yorum, biraz isyan. Şükrü Korkmaz demiş ki, alanın kazanmadığı hangi dönem varmış bana söyler misiniz? Ben de Şükrü Bey'i kırmadım tabii ki. Alanın kazanmadığı dönemlerden birisini şu an siz de ekranda görüyorsunuz. Şubat 2017'de alıp da Ocak 2019'a kadar alıp satanlar o dönem kazanmadı. Gayrimenkul her zaman kazandırmıyor. Belli dönemler var. Uzun vadeli olarak gayrimenkulü elinizde tutarsanız Kazanırsınız elbette. Az önce de bahsettiğim gibi gayrimenkulde döngüler var. Eğer o döngünün tepesinde alırsanız o gayrimenkul döngüsünün en altına indiği zaman gayrimenkulde zararda edersiniz. İşte bu grafikte görüldüğü gibi. Şu an tepe noktasında alanlar gayrimenkul fiyatları gerilemeye başladığı zaman tabii ki reel olarak zarar etmiş olacaklar. Ama nominal olarak zarar etmeyecekler. Ama reel ve nominal arasında kendi zararınızı ölçemiyorsanız hiçbir yatırımda da zaten kar edemezsiniz. 12. yorum aslında bir selam. Kullanıcıyı okuyamıyorum. Doğu Asya'dan videolarınızı çay hazırlayıp izliyorum ben de. Bazen anlayamayan parçalar var ama çok teşekkür ederim ağabey demiş. Şimdi eğer anlayamıyorsanız bu videonun altında bir tane kare kutu var. O altyazılar için altyazılara basabilirsiniz. Altyazılara bastıktan sonra o kutunun yanında bir çark işareti var. O çarka tıkladığınız zaman da orada tercüme etmek istediğiniz dili seçebiliyorsunuz. Hangi dili anlıyorsanız bu uzak doğulu dili diyeceğim. Herhalde Kore dili diye tahmin ediyorum. O dile çevirerek belki biraz daha Google'ın yardımıyla anlatmaya çalıştığım şeyleri okuyabilirsiniz. Ne mutlu ki buradan Türkiye'den uzak doğuya kadar uzanan videolar yapabilmeyi başarmışım. 13. yorum Emre Orhan'dan geliyor. Ev kredi faizlerinin düşeceği haberleri ev satışlarını erteletti mi? Evet, videonun ilgili bölümünde de bahsettiğim gibi Kasım ayındaki satışları konut kredisi kampanyası düşüncesi erteletti. Aralıkta da etkisini sürdürecek gözüküyor. 14. soru Emrah Yeşil'den geliyor. Bir YMM'den öğrendiğime göre sadece konut satışlarına özel olarak konut için ödenecek paranın illa bankadan yatırılması gerekmiyormuş. Kısaca tüm para elden ödenebiliyormuş. Bu konuda bilgi alabilir miyim? Gayrimenkul satışlarında benim bildiğim kadarıyla paranın bankadan transfer edilmesi zorunluluğu yok. Burada eğer parayı bankadan transfer ederseniz yarın bir gün yaşayacağınız bir sorunda en azından elinizde ispat imkanı olur. Onun için ben bankadan transfer edilmesini tavsiye ediyorum. Ama gerçekleşen değer, rayiç değer arasında farklar varsa ona diyecek bir şeyim yok. Ben sizi o yönde yönlendiremem. Evet, başta da söylediğim gibi yine uzun bir video oldu ama dolu bir içerikle size gayrimenkul piyasasında bir ayda olanları aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.